Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emre. Bugün sizlere indeksin indeksi anlatacağım. İndeksin kullanım amacı, e, mesela diyelim bir tabloda iki yüz tane ad soyad var. Onların daha hızlı bir şekilde ekranımıza gelmesini, daha hızlı bir şekilde çağırmasını sağlıyor. Normal sorguda yazdığımız zaman, çağırdığımız zaman daha yavaş şekilde çıkıyor karşımıza ama indeks şey, indeksle kullandığımız zaman verilerin daha hızlı önümüze gelmesini sağlıyor. Şimdi bir tane indeks yapalım. Create index. Ben öğrenci tablosundaki öğrenci ad ve soyadları daha hızlı gelmesi için bir indeks yazacağım şimdi. İndeksimizin adını verelim. Öğrenci adları diyelim. Ondan sonra neyin içinden? Öğrenci tablosunun içinden Ö G R ad ve Ö G R C soyad dedik. Ve sonra aşağıda select ile Ö G R C ad ve Ö G R C soyadı çağıracağız öğrenci tablosundan. Şimdi kodumuzu şöyle çalıştıralım. Gördüğünüz gibi hemen geldi. Bir de bunu kapatıp yapalım. Burada fark etmeyebilir ama daha fazla kayıt girişi olan programlarda veri önümüze gelişi daha yavaş olduğu için bu indeks sorgusu kullanılıyor. Anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.